Yürü Tepegöz, yürü.
Hadi neredeyse. Aa.
Hay senin bacını. Böyle.
Dur, dur, dur daha devam var. Hasta uyandığında bir bakmış iskelet yok ve doktordan bir daha haber alınamamış. <laughs> Ah, neyse. İşte tıp lisansımı böyle kaybetmiştim. <laughs> Arşimet? Hayır. Orası iğrenç bir yer. Iy. Kuş işte. <laughs> Şimdi çoğu kalp bu gerilime dayanamaz. Ama eminim ki senin kalbi...
Bu ses neydi?
Yok edilişimizin sesi dostum. Ah, çok güzel. Öldür beni. Sonra nerede kalmıştım? Ha, işte böyle. Hadi. Hadi. <laughs>
He. He. He.
Oo, iyi görünüyor. Çok güzel oldu.
Bu işlem sırasında yok olmalı mı?
<laughs> Yok canım. Ama madem ayıksın, göğüs kafesini biraz tutabilir misin? Galiba sıkıştı. Aa, bebek gibi davranma. Kemikler yeniden uzar. Hayır, uzamaz.
Şimdi ne olacak?
Şimdi mi? <laughs> Gidip biraz tıp çalışalım. Medik!
İşte bu. <laughs> İşte bu. Doktor, bunun işe yarayacağından emin misin?
<laughs> Hiçbir fikrim yok.
Ben kurşun geçirmezim.
İyi görünüyor. Çok güzel oldu.
Teşekkürler doktor. <laughs> Adamım, bunun ne kadar acıttığını bile tahmin edemezsiniz.
Arşimet?